So besides that, what else we can see is I think that's much better.
Ayasofya'yı da çok görmek istiyordum. Hamdolsun Rabbim onu da nasip eyledi. Müzeyi kendine görmüştüm. Burasında bir çatı vardı, namaz kılınıyordu ama şimdi çok güzel olmuş. Çok çok teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ederim. Osman Okumuş'a da çok teşekkür ederim. Bizler için bu geziyi düzenledi. Allah'ım razı olsun. İnşallah evlerimizi de yaparlar, bize verirler, bize bir moral olur inşallah. Sağlıklı, sıhhatli yaşamayı Rabbim nasip eylesin. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Buralara getirdiğin için çok çok teşekkür ederim. Müzeleri gezdik, Eyüp Sultan'ı gezdik, Sultanahmet'i gezdik. Her tarafı gezdik. Allah senden bir kere razı olsun. İnşallah gene bize tekrar tekrar buraya gelmek nasip eder.
So besides that, what else we can see is I think that's much better.